E, malum Uşak'ta kış mevsimi oldukça sert geçmekte. E, hava sıcaklıkları kış aylarında çok düşük seviyelerde seyrediyor. E, ve hatta bazen eksilere kadar düşebiliyor. E, bu soğuk e, günlerde özellikle binaların dış kısmında bulunan sayaçları, e, sayaçlar soğuktan etkilenebiliyorlar, donup patlayabiliyorlar. E, dolayısıyla e, işlevlerini kaybederek bozuluyorlar ve e, vatandaşlarımızın su temini imkansız hale gelebiliyor. Özellikle eksi derecelerde bu şikayetleri sıklıkla alıyoruz. E, genellikle her yıl Aralık e, ayı itibariyle soğuklar başlıyor ve biz e, sayaç arızası şikayetleri almaya başlıyoruz bu aydan itibaren. Özellikle hava sıcaklığı eksilere düştüğünde don olayı görülüyor ve sayaçlar patlıyor. Bu süreç Nisan ortalarına kadar devam edebiliyor. Ee, Nisan ayının ortasından itibaren havalar ısınmaya başlayınca şikayetler de son buluyor. Mekanik sayaçlar yapı itibariyle hava koşullarına karşı daha dayanıklı. E, tüm aksamları e, sert malzemelerden oluştuğu için soğuk hava koşullarına karşı mukavemetleri daha yüksek. E, elektronik sayaçlar ise daha hassas malzemelerden oluşuyor. Onların dijital parçaları daha fazla olduğu için e, hava koşullarından özellikle soğuktan daha fazla etkilenebiliyor. E, aynı zamanda aşırı soğuk havalarda e, beyinleri bozulduğu için sıklıkla arıza verebiliyorlar. Biz ilk olarak imkanı olan vatandaşlarımızın sayaçlarını e, ve tesisatlarını binaların iç kısımlarına aldırmasını tavsiye ediyoruz. E, bu soğuk arızaları için kesin bir çözüm olacaktır. Bunun dışında özellikle sayacı binasının dışında bulunan vatandaşlarımız sayaçlarının etrafını izocam denilen cam yünü veya cam elyafı olarak da bilinen yalıtım malzemesiyle kaplayabilir. E, bu tür yalıtım malzemeleri e, soğuk havanın sayaçla temasını kesin olarak keser ve arızayı önler. E, bu tip bir malzemeye ulaşamayan vatandaşlarımız e, sayaç, e, sayaçlarının bir karton kutuya kapatıp içini talaşla doldurabilir. Bu yöntem de sayacın direkt e, soğuk havayla temasını engelleyecektir. E, bir diğer e, yöntem olarak da evde kullanılmayan bez parçası, çarşaf B gibi parçalarla sayaç sarılarak e, yine havayla teması kesilebilir. E, bu tür yöntemler vatandaşlarımızın bireysel olarak alacağı basit önlemlerdir fakat dışarıda bulunan say- su sayaçlarının aşırı soğuklarda donarak patlamasını engelleyecektir. Elektronik sayaç teknolojisi diğerine göre daha yeni bir teknoloji. Şehrimizde yaklaşık olarak on yıldır kullanılan bir sistem. Dolayısıyla genellikle elektronik olan sayaçlar ev ve iş yerleri binalarının iç kısmında bulunuyor. Bu yüzden soğuk hava koşullarına mekanik sayaçlar kadar maruz kalmıyor. Fakat dışarıda bulunan elektronik sayaçlar için de vatandaşlarımıza az önce bahsettiğimiz yöntemleri uygulayarak önlem alabilirler.
Sayaçları soğuktan zarar görerek kullanılmaz hale gelen vatandaşlarımız telefon e, veya bireysel yolla bize başvurabiliyorlar. E, öncelikle konuyla ilgili bir dilekçe yazmalarını talep ediyoruz. E, dilekçeyi işleme koyar koymaz e, işlemleri başlatıyoruz ve ekiplerimiz ivedi bir şekilde aynı gün içerisinde sayaç değişimi işlemini gerçekleştirebiliyor. Su hepimiz için hayati bir önem taşıyor. Ee, suyumuz olmadığında günlük hayatımızda büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ee, biz Uşak Belediyesi olarak tüm altyapımızla suyu vatandaşlarımızın evlerinin ve iş yerlerinin önüne kadar götürüyoruz. Suyun hane içerisine girmesini sağlayan sayaçlar da bu noktada hayati önem taşıyor. Ee, sayaç arızası maalesef vatandaşlarımızın suya erişimini kısıtlıyor ve vatandaşlarımız mağduriyet yaşıyor. E, bu mağduriyetin önüne geçebilmek adına hava koşullarına bağlı arızaları en aza indirebilmek için bu konuda duyarlı ve farkındalığı güçlü bireyler olabilmemiz lazım. E, dolayısıyla vatandaşlarımızdan beklentimiz mümkünse kış aylarında sayaçlarımızı bahsettiğimiz yöntemlerle korumaları, e, suyumuzu korumak için sayacımızı koruyalım.